Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. Çocuklar, müdürümüz geldi. Sessiz oluyorsunuz, tamam mı? Tamam öğretmenim. Çocuklar, bildiğiniz üzere bütün sınıflarda başkanlık seçimleri yapıldı. Bu sınıfta da yapıldığına göre başkana bir bakabilir miyim? Çünkü bütün sınıflarda baktım ve buraya da müfettişe geldim. Tamam. Evet. Charles, gelir misin buraya? Tabii ki öğretmenim. Niye gelmeyeyim? Evet müdür hanım. Tatlım. Sana başkanlıkla ilgili öğütler vermek istiyorum. Birincisi, başkanlık yaparken tahtaya uslular ve yaramazlar yazmalıyız. Bunlara sadece ayaktaki ve yerine oturanları yazmalıyız. Diğer kişileri yazmamalıyız. Mesela biri yaramazlık yapmıyor, yerinde oturuyorsa biz ona yaramazlık yapıyor diyemeyiz ve onu tahtaya yazamayız. Tatlım. İşte bu şekilde. Eğer bunları yapabiliyorsan sen güzel bir başkansındır. Ama yapmıyorsan öğretmenine söyleyeyim ve başkanları değiştirebilir. Peki ikinci öğütümü söyleyeyim. Çocuklar ayağa kalkmıyorsa yerine otur ve aklında tut ya da bir kağıda onları yaz. Öğretmen gelince onlara ver tatlım. Ya da istersen aklından bir fikir ya da annenden bir öğüt alabilirsin canım. Müdür hanım, bunlar çok güzeldi. Ben de artık bunları yapacağım. 3. sınıfta da bir arkadaşım olunca bu sizin verdiğiniz öğütleri onlara söyleyeceğim. Ah, aferin benim öğrencilerime. Değil mi müdür hanım? Ne güzel yetiştirmişim. Çok güzel yetiştirmişsiniz çocuklarınıza. Öğütlerimi dinlediler. Şimdi çocuklara bir tavsiyede bulunacağım. Çocuklar, bildiğiniz üzere başkanımız daha, daha küçük ve onu yıpratmamalısınız. O yüzden hepiniz ama hepiniz başkanınızı üzmeyeceğiz. Tamam mı? Tamam. Öğretmenim, arkadaşlarımı rencide etmek istemem ama bir tane arkadaşım hiç susmuyor. Başkanlığımı yapamıyorum. Kimmiş o bakalım tatlım? Öğretmenim, şurada bir arkadaşım olacaktı. Şöyle. Şurada bir arkadaşım vardı da. Oydu öğretmenim. O kalkabilir mi ayağım? Kendisini bildiği için kalkmaz o. İsterseniz bir de kendisine bakalım. Kendisi ne yapıyor bakalım.
Ya özür dilerim. Özür dilerim. Ve özür dilerim. Ben bunu yapmak istemiyordum. Sadece arkadaşlarımla konuşuyordum. Arkadaşlarımla konuşmak beni mutlu ediyor. Teneffüste aşağı indiğimiz için kargaşa oluyor ve herkes aşağı indiği için hiçbir yerde oynayamıyoruz, konuşamıyoruz ve teneffüslerde 10 dakika olduğu için hemencik bitiyor. Ben de bu yüzden arkadaşlarımla teneffüste konuşuyorum. Böyle daha iyi olduğunu düşünüyordum ben. Canım sen de haklısın. Ama bunları yapmak fazla hoşnut değildir canım. Sana verdiğim öğütleri unutma tatlım. Hepiniz bu öğütleri unutmayın. Müdür gittikten 5-10 dakika sonra. Ya çocuklar, daha 5-10 dakika önce müdür geldi. Siz şu an ne yapıyorsunuz acaba? Ne yaptığınızı çok merak ediyorum. Öğretmenim, siz isterseniz namaz kılmayı ya da bir yere gidin. Ben bunları halledeceğim. Canım, çok isterdim ama burası benim dersim. Tamam mı canım? Benim derslerim. Öğütlerime başlarım çocuklar. Öğretmenim daha müdür öğütler verdi. Sizinkiler de mi olacak? Evet canım. Şimdi öğütlerime başlıyorum. Öğütlerimden birinci. Çocuklar, derslerde konuşmayacağız. Bir. İkincisi, derslerde konuşursak müdür gelip bizi okuldan atabilir. İkincisi. Üçüncüyü söylüyorum. Başkanımızın sözünden çıkmayacağız. Başkanımızın sözünü dinlemezsek ceza olabilir. Dördüncüsü, koridorlarda koşmayacağız. Beşincisi de konuşmayacağız. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar.